Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün kırlangıç otu denememizin üçüncü seansını yapacağız. Allah nasip ederse. Ve üçüncü seanstan sonra iğne deliğinden iplik geçirme testini yapacağız. Bakalım ne derece ilerlemişiz. Bunlar kırlangıç otlarımız bayağı bittiler. Evet, şimdi denemeye geçiyoruz. Saksıdaki kırlangıç otundan birkaç tane dal kestik. Bunları havalimanındaki arkadaşlara da aynı zamanda uygulayacağım. Ee, günden güne dozunu arttırıyoruz kırlangıç otlarının. Yavaş yavaş e, daha fazla olanını sürmeye çalışacağım. Şöyle keselim. Evet, turuncu sütün çıkmasını bekliyoruz. Şunu da keselim. Biraz bekleyeceğiz fazla çıksın. Tekrar uygulama yapacağız. Uygulama yaptıktan sonra bu üçüncü uygulamamız olacak. İğne testini yapacağız işte. Bakalım ne kadar geçirebiliyoruz. Ama sanki bunlardan az çıktı. Bunları değiştireyim. Bakayım. Bunun aynı zamanda karaciğer yağlanmasında da çok iyi geliyormuş bu. E, yaprağı yiyebilirsiniz. Acı bir tadı var ama sıkıntılı değil. Şöyle daha güzel süt gelecek yapraklarından bakalım. Evet, bunun geliyor galiba. Geliyor mu? Biraz bekleyelim. Ondan sonra uygulamayı yapalım. Evet, şimdi uygulamaya geçiyoruz. Dediğimiz gibi gözlerinizi kesinlikle birine sürüldüğü zaman diğerini kapatmayın. İkisi de açık kalsın. Sürüldükten sonra ikisini de kapatın. Yaklaşık bir dakika kadar veya on beş yirmi saniye kadar kapalı kalsın. Ondan sonra tekrar açın. Ondan sonra masaj yapmaya devam edin. Daha önceki videolardaki gibi. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Acı yok. Kapatınca başlayacak zaten. Başladı bile.
Oo, balkonun kapılarını açın, rüzgar gelsin. Ay. Oh. Ay ay ay. Bu bayağı yaktı. Şu önümdeki masayı da alın. Ah. Dozajı arttırınca biraz daha fazla yandı. Bayağı bir yandı. Sonuçlandırabilirsek kesinlikle elinizi gözünüze falan sürmeyin. Ben sürmüyorum şu anda. Herhalde inşallah iyi bir sonuç alırız. Bu çektiğimiz acıyı göz önünde bulundurursak. Yani parayla çekilecek acı değil. Göz sağlığı için katlanıyoruz. İnşallah amacımıza ulaşırız. Diyoruz ya, şifa Allah'tan. Evet. Gözlerimi açmayı deniyorum. Bayağı yanıyor. Yaşlar akıyor. Batma oluyor ama zamanla geçiyor ondan sonra. Şimdi acısı bayağı rahatladı, geçti. beş on dakika sonra tamamen kendime gelirim. Kesinlikle göze müdahale etmeyin. Sürmeyin, elinizi sürmeyin. Burnunuza müdahale etmeyin. Eğer burun akıyorsa bırakın aksın. Evet, üçüncü seansta burada son buluyor arkadaşlar. Ee, gözler biraz dinlendikten sonra iğne testine geçeceğiz inşallah. İğne testinde görüşürüz.